Evet arkadaşlar, kuzu etlerimizi bir güzel doğradık. Yıkıyorum. Tencereye koyup düdüklüye ilk önce kavurup arkadan suyunu vereceğim. Kendi suyunla. Etlerimizi düdüklü tencereye koyduk. Kendi suyunla biraz kavrulacak arkadaşlar. Etler kendi suyunla kaynıyor arkadaşlar. Suyunu çekti mi kavurma işlemini yapıp tekrar su koyacağım. Etlerimiz kavruldu. Suyunu veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar akşam etlerimizi pişirdik, dolaba koyduk kuzu etleri. Bugün kapamanın yapımına başlıyorum arkadaşlar. Malzemeleri sıvı yağ tepside yapacağım arkadaşlar. Bir baş soğan, tuz, pirinç arkadaşlar. Pirincim de baldo pirinç. Şimdi pirincimi biraz yıkayacağım arkadaşlar. Ölçü de 1'e 2 arkadaşlar. Pirinç 1, su 2 konacak. Gördüğünüz gibi yarısından çoğunu kullandım ben. Bu tasla ölçeceğim arkadaşlar. Siz ister bardak ölçüsüyle yapın, ister benim gibi tasla ölçün. Böyle bir tas tepsiye iyi gelir mi diye düşünüyorum. Ve suyumu açıyorum. Normal soğuk su. Böyle güzelce yıkıyorum arkadaşlar pirincimi. Suya basmayacağız arkadaşlar. Yıkayacağız. Yıkayıp süzeceğiz. Kenarda bekleteceğiz. Öteki aşamaları yaparken suda durmayacak pirinç. Yıkanacak sadece arkadaşlar. Pirincin nişastasını çıkarıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, pirincimiz böyle kenarda duracak. Biz yapmaya başlıyoruz. Tepsimizi ateşe alıyoruz arkadaşlar. Kuzu kapamamın malzemelerini buraya hazırladım. Şimdi soğanını tepsinin içine ufak ufak doğrayacağım arkadaşlar. Sıvı yağ ile kavuracağım. Sonra pirincini vereceğim. Pirincini de kavuracağım. En son et suyuna karışık normal su koyacağım. Ağır olmasın diye. Tuzunu aşama aşama göstereceğim. Şimdi soğanı doğrayacağım arkadaşlar. Ocağımızı yaktık. Tepsimizi koyuyoruz. İçine de bir kafa soğan doğradım. Orta boy. Sıvı yağsını veriyorum. Eskilerden bir tarif bu arkadaşlar. Necmiye ablamın tarifi. Geçen günkü yağın dibi yemeğimin tarifini de Necmiye ablamdan almıştım. O eskilerden, nenelerinden öğrendiği tarifleri veriyor bana. Çocukken daha öğrendiği yemekler bunlar yani. Çok eski yemekler arkadaşlar. Sağ olsun çok, Allah razı olsun. Benimle paylaşıyor, ben de sizlerle paylaşıyorum. Yemekler kaybolmayacak. Yıllar geçse de yapılacak arkadaşlar. Nenelerimizin yemekleri bunlar. Kapama yapıyorduk arkadaşlar ama böyle ben de yapmıyordum kapamayı. Bunu yeni öğrendim. Şöyle güzelce tepside soğanlarımızı kavuracağız. Sonra pirincini arkadaşlar. Etimiz de burada. Güzel bir kapama olacak arkadaşlar. Lezzetli bir kapama. Fırında 200'de ısınıyor arkadaşlar. Pirincim de burada yıkadım. Baldo pirinç. Şöyle pembeleşinceye kadar kavuracağız arkadaşlar. Soğanlarımız bayağı bir öldü arkadaşlar. Pirincini veriyorum.
Burada bir kaşık tuzum var arkadaşlar. Tamamını dökmüyorum. Etin suyunda da tuz var. Şimdi güzelce pirinçlerimizi kırmadan kavurmaya devam arkadaşlar. Belki aranızda bilen vardır bu tarifi. Ben yeni öğrendim. Bu da Necmiye ablam sayesinde oldu. O böyle yapıyormuş kapamasını. Nenelerinden öğrenmiş. Onun nenesi benim de nenem. Teyzemin kızı oluyor çünkü. Kendisini çok severim. Güzelce pirincimizi kavuracağız. Sesini duyuyorsunuz arkadaşlar. Pirincin kavrulması gerekiyor. Pirincimiz kavruldu arkadaşlar. Suyunu veriyorum. Biraz et suyu vereceğim. Biraz normal su vereceğim arkadaşlar. Kaynak su. Et suyunu fazla kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Ağır gelir, yiyemeyiz diye. Onun için normal suyla daha fazla yapacağım. Onun lezzeti yeter ona. Şöyle bir karıştıralım arkadaşlar.
Evet, altını biraz açıyoruz. Ve arkadaşlar şöyle bunda bir özellik daha var. Bunun orta yerine acı biber konuyor. Şöyle ben de orta yerine acı biberlerimi koyuyorum. O da bir ayrı lezzet veriyormuş. Gördüğünüz gibi biberlerini de verdim. Suyunu da verdim. Kapamam kaynamaya başladı. Burada biraz suyunu çekecek. Çektikten sonra etlerini üstüne dizeceğim. Öyle fırına vereceğim arkadaşlar. Değişik dediğim, anladınız ne demek istediğimi. Yapılışı çok değişik. Ama nenelerimizden gelen tarifler de çok lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, kapamamız kaynıyor. Böyle arada döndürüyorum ki her tarafı eşit olsun kaynaması. Şöyle döndüre döndüre pişiriyoruz arkadaşlar. Karabiberi aldık arkadaşlar. Şöyle kapamamızın üstüne bir güzel karabiberini veriyoruz. Etlerini vereceğim arkadaşlar. Burada kapatıp etleri dizeceğim üstüne. Etlerimizi çıkardık arkadaşlar. Şöyle kapamamızın üstüne koyuyoruz. Böyle arkadaşlar, kuzu kapama, kuzu etiyle harika bir kapama oluyor arkadaşlar. Ben böyle üstüne dizeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuzu kapamam fırına girecek. Etlerini koydum, karabiberini serptim. Kapamamız fırına girmeye hazır arkadaşlar. Etlerini verdim. Biraz et suyundan ilave ettim arkadaşlar. Tekrar az geldi gözüme. Şimdi fırına veriyorum. Gördüğünüz gibi harika bir kapama oldu arkadaşlar. Pirinçler suyunu da çekti. Etlerim de kızardı. Evet arkadaşlar, kapamamızın son hali. Harika bir kapama oldu. Misler gibi. Tavsiye ederim arkadaşlar. Pişman olmazsınız. Süper bir kapama.
Kapama pişti arkadaşlar. Piştiği gibi çıkardım. Hemen üstüne şöyle bir tepsi kapadım. Dinlenmeye bıraktım. Aynen siz de bu şekilde bir tepsi kapatın. Ve gördüğünüz gibi harika bir kapama oldu arkadaşlar. Yapan herkese afiyet olsun. Kolay gelsin arkadaşlar. Necmiye ablama da teşekkür ederim bu tarifi verdiği için. Nenelerden gelen bir tarif arkadaşlar. Kapatıyoruz gene. Evet arkadaşlar, kapamanın yanına buz gibi bir de köpüklü ayran yapalım. Suyumuzu da koyduk arkadaşlar. Bol bol köpüklü bir ayran. Evet, kapamamız masamıza geldi. Yanına da şöyle bol köpüklü bir ayran, buz gibi. Evet arkadaşlar, herkese tavsiye ederim. Harika bir kapama oldu. Yapan herkes çok memnun kalacak. Çok değişik yapılışı. Afiyet olsun arkadaşlar.